Nereye?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi yapıyorum. İftarın ilk gününde pideyle açacağız. Bakkaldan, marketten almayacağız, fırından almayacağız, kendimiz yapacağız. 5 su bardağı unum var, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı kadar tuzum var, 1 su bardağı ılık suyum var, yavaş yavaş ekleyeceğim. 1 su bardağı ılık sütüm var. Hepsini karıştırıyorum. Mayalanması için bekleteceğim. Ben bunu sabah yapacağım. Akşamdan hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şimdi ben bunu mayalanması için bekleteceğim. Zamanınız yoksa, siz hemen yapmak istiyorsanız fırını ısıtıp da mayalandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şöyle güzelce hamurumuzu alıyoruz. Hafif elimizi yağladıktan sonra hamuru ikiye bölüyorum. Şöyle şöyle yağlayayım ki yapışmasın. İşlem yapıyoruz. Şöyle yağlı kağıt serdiğimiz tepsiyi hafif tepsimize yayıyoruz ekmeğimizi.
Oklava falan kullanmıyoruz bu aşamada ki hamur sönmesin. Elimizle açacağız. Bastıra bastıra elimizi yağlayacağız esnada. Şeklimizi veriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Elimi hafif hafif yağlıyorum tabii ki. Üzerine yumurta sarısı ve içine biraz zeytinyağı damlatacağız. Yumurta sarısını üzerine süreceğiz. 180 derece fırında pişireceğiz arkadaşlar. Diğer hamurumuza da aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızın sarısını birazcık sıvı yağ ekledik. Üzerine sürüyoruz.
Aynı işlemi diğer ekmeğimize de yapıyoruz. Biraz da böyle tepsi mayası yapacağım ben. Bir 15-20 dakika kadar da bekleteceğim. Sonra fırına atacağım. Üzerine susam ve çörek otu serpiyoruz. Bol küncülü, bol susam, çörek otu olsun. Fırınımıza atıyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimizi fırından çıkarttık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.